Şu an yirmi beş kişi, belki yarın yüz elli kişi olabilir.
Evet.
Yani artık bundan sonra biz kendimize değil de işimize yatırım yapacağız ve yapıyoruz. Yani işimize her zaman yatırım yapıyoruz.
Peki e, temsilcilikler mi vereceksiniz? Nasıl? Hani franchise tarzında mı olur yoksa He, kendiniz açacaksınız?
Onu şu anda düşünmüyoruz. Ama kendimiz açabiliriz. Yani şu anda evet.
Evet. Hakikaten güzel e, görüntülerde e, ağız e, sulandırıyor diyebiliriz yani, değil mi? Konuklarımız, sizler ne düşünüyorsunuz?
Evet, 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 evet.
Evet.
<laughs> Evet, değil mi? Cağ kebabı da e, Erzurum'un e, yöresel yemeklerinden bir tanesi,
Ben varınca gireceğim.
Cağ kebabı evet, Erzurum'un yöresel yemeklerinde.
değil mi?
Şimdi oltu cağ kebap, tortum cağ kebap diyor.
Onun nedir özelliği? Hı hı.
Cağ kebabın özelliği küçükbaş hayvandan olması, koyun etinden olur.
Hı hı.
Yani başka hayvandan olmaz. Koyun etinden güzel koyun sinirleri falan ayırt edilir.
Olmaz. Evet.
iki üç gün terbiyede bekletilir.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra şişe takılır ve odun ateşinde pişer.
Evet.
Çok lezzetli olur.
Hı hı.
Yani zaten dışarıdan da herkes biliyor. Erzurum'a geldikleri zaman mutlaka, yani her yerde yapılıyor. Ankara'da da, İstanbul'da da, büyük şehirlerde de var ama Erzurum'a gelip yedikleri zaman buranın tadı farklı diyorlar.
Evet.
O da yöreden geliyor. Yani iki bin beş yüz rakımda otlayan hayvanlarla etinden yapmışsın başka.
Hı hı.
Burada kendin ahırda beslemişsin veya sıcak bir memlekette yetişmiş hayvanın etinin tadı farklı.
Tabii.
Yani
Evet, onu da yerinde yemek lazım yani diyorsunuz.
tabii her şey yerinde ağır, her şeyi yerinde yemek lazım.
Evet. Hı hı. Evet, e, şimdi son üç dakikamız kaldı.
Zaten biz burada açarsak, biz burada açarsak etimizi de Erzurum'dan getiririz.
Hı hı.
Yani tabii et oradan gelirse olur.
Yani, değil mi?
Yani o imkanı yakalarsak getirip yaparız inşallah.
Ancak lezzetli olur. Hı hı. Evet, son üç dakikamız var. İsterseniz bütün konuklarımızla birlikte bir hani Türkiye'nin ekonomisini değerlendirme alıyorum genelde konuklarımızdan. Ee, birer dakika arayla hemen değerlendirelim mi? Nasıl görüyorsunuz?
Ama ben Türkiye'nin önünün açık olduğunu görüyorum.
Hı hı.
Ekonomide de hiçbir sıkıntı yok. Yani ben kendi şahsım istikrarlı görüyorum.
İstikrar görüyorsunuz. Evet.
Yani şu anda inişler çıkışlar var ama bir dönem başbakanımız demişti, bak elini gidenin eli yanar.
Hı hı. Hı hı.
Yani aynı o dönemdeyiz. Yani o çıkacak ve düşecek. Yani önümü, önümüzü görüyoruz.
Aynı şekilde düşünüyorum ben de.
Ali Bey? Hı hı.
Türkiye'de inişler ve çıkışlar olacak.